Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çiğdem Yılmaz. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Videomuzun konusu cins kedi ve köpekler hakkında olacak. Onların satışlarının hakkında olacak. Bunları konuşmak istiyorum. Şimdi cins kedi ve köpekleri insanlar çok almak istiyor. Yani neden almak istediklerini ben de bilmiyorum. Cins ve kedi köpekleri ben tavsiye etmiyorum. Çünkü sokakta bir sürü can varken yani neden onları satın alasınız ki? Onlar bizim gözümüzün içine bakıyorlar sokakta. Mesela bu kedilerin ırkı British ya da Scottish. Bunları alıyorlar burada. Akçay'da mesela, Balıkesir'deyim ben. Yani geliyor yazlıkçılar, yani yazlıkçılar demeyeyim, hani gelen bazı turistler vesaire. Burada alıyorlar bu kedileri, köpekleri. Yazın alıyorlar, besliyorlar böyle 3 ay falan. Sonra giderken buraya salıp gidiyorlar. O kadar çok dışarıda cins kedi var ki. Yani bunlardan daha güzelleri var. Hatta bembeyaz böyle tüylü, kabarık tüylü olanlar var. Yani neden bunu yaptıkları hakkında pek bir fikrim yok ama aşırı sinirleniyorum gördükçe o hayvanları. Yani alıp alıp dışarı atıyorlar. Mesela köpekleri yani. Neden cins köpek almak istersiniz sokakta o kadar çok köpek varken? Ben anlamıyorum. Çünkü sokaktaki köpeklere ve kedilere nedense canavar gibi bakıyorlar. Ama onları da alsanız evinize baksanız onlar bunlardan daha tatlı bence. Yani boşuna para veriyorsunuz. O para verdiğiniz hayvanlar bu şekilde bu ortamlarda yetiştiriliyor. Bu ortamda bakılıyor, ses telleri alınıyor. Yani bütün üreticiler için geçerli değil bu. Bu yeni çıkan haberlerden biri. Kaçak bir üretimhane. Alt katında hayvanları bu şekilde ses tellerini alıp sesleri çıkmasın, kimse burada üretimhane olduğunu anlamasın diye kaçak bir şekilde hayvanları üretip satıyorlar. Ben buna çok karşıyım. Gördüğüm yerde de zaten şikayet ederim. Daha denk gelmedim. Yani ben cins kedi ve köpeklerin bu şekilde bu ortamlarda üretilmesine çok karşıyım. Yani gördüğünüz gibi böyle 4 tane hane var. Bunların içine köpekleri koymuş. Ses tellerini kesmiş hayvancağızların. Kimse sesini duymasın. Hatta yalıtım da yapmış gördüğünüz gibi. Yani hiç hoş karşılamıyorum. Ceza da almıyorlar zaten. Ben buna sinirleniyorum. Neden bunlara ceza vermiyorsunuz? Bu insanlara neden sadece 5000 TL verip, yani 5000 değil, yanlış hatırlamıyorsam kadın 10.000 civarı bir para cezası almıştı ama hani bu canların bedeli bu mu gerçekten? Evet arkadaşlar, Instagram adresim de bu. Bu aralar video paylaşamıyorum. Bir iki haftadır kuşum doğum yapmıştı. Onun yumurtasından bebek çıktı. Onlarla ilgileniyorum. Gece gerekirse yatmadım dün gece yavru çıktığından dolayı. Çok heyecanlıydım. Onun gelişim sürecini de sizlerle paylaşacağım kesinlikle. Bir video haline getireceğim. Derleyip toplayacağım. Eğer bana sorunuz varsa onu da videoya ekleyeceğim. Lütfen yorumlarda belirtin.
Videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Instagram'ın linkini. Paylaştığım günlük paylaşımları girip bakabilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz takip de edebilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.